O yöntemleri biraz açabilir miyiz? Hangi tedaviler uygulanıyor?
Şimdi biz e, hastayı gördük. E, artık belli seviye ilerlemiş, bir müdahale sınırına gelmiş anladık. O zaman e, hasta ve kapak bağlamında düşünüyoruz. Örneğin e, hastada ciddi aort darlığı var. E, yaşı altmış beş yetmiş yaşın altında, sağlıklı, hiçbir problemi yok. O zaman bunu önereceğimiz kalp kapağının cerrahi olarak değiştirilmesi. Yani hasta yapılacak olan modern tedavi şekli bu. E, yani istemezse başka şey yapılmaz mı? Yapılır. Ama aynı hasta e, yetmiş beş seksen yaşında, e, işte beklenen yaşam süresi on yıldan çok uzun değil veya on beş yıl fazla değil. O zaman bu hastalar artık e, biz günümüzde güncel e, uygulamada modern tedavide hastanın kasığından girerek e, kalp kapağını değiştiriyoruz hasta grubunda.
Hı hı.
Aynı şekilde e, mitral kapak veya triküspit kapakta gördük. E, hastanın e, kapak problemi dışında bir problemi yok. Engel bir durumu yok. Yaşı uygun, e, ek hastalığı yok. O zaman yine e, bu kapaklarının öncelikle aslı korunarak tamir edilmesi yapılabiliyorsa. Çünkü değiştirme sonraki aşama. E, öncelikle korunarak tamir edebilmesi cerrahi olarak. Ama yine bahsettiğim gibi e, cerrahiyi çok yüksek risk hale getiren durumları varsa hastanın, çok ileri yaş olabilir, akciğer hastalığı olabilir, e, ileri kalp yetmezliği olabilir, e, ciddi böbrek hastalığı olabilir.
Hı hı.
Yani cerrahi riskini arttıran veya cerrahi olup imkansız hale getiren bir takım problemler varsa o zaman da biz e, özellikle aort kapak için diyelim TAVI yöntemi, yani kasıktan girerek kapak yerleştirme yöntemi, e, mitral kapak için de özellikle mitral yetmezliği varsa veya triküspit yetmezliği varsa onun da e, mandallama dediğimiz e, kalp kapak uçlarının böyle yaklaştırılarak özel e, mandal sistemiyle e, tedavi edilmesi, mitraclip, triklip gibi e, yurt dışında başka cihazlar da var, bize henüz e, gelmedi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani ucuza yaklaştırma yöntemleriyle e, tedavi edebiliyoruz.
Evet.
Tabii ki e, bu arada hastalar mutlaka e, yine medikal tedavi dediğimiz uygun tedavilerini de alıyorlar.
Hı hı. Devam ediyorum.
Evet, alıyorlar.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.